Marmara Kule, İstanbul'un merkezinde yükselen bir değer. İstanbul'un Anadolu'ya açılan kapısı Kartal'da yükselen Marmara Kule, E beş karayolunun tam üzerinde, TEM Otoyolu, Boğaziçi Köprüsü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, üçüncü Köprü, Kuzey Marmara Otoyolu ve Körfez Köprüsü ile de tüm havalimanlarına direkt bağlantılı. Adaların tam karşısında yer alan Marmara Kule, deniz yolu kullanmak isteyenler için İdo İskelesi'ne sadece on beş dakika, metronun yanı başında ve Kartal Adliyesi'ne yürüme mesafesinde. E beş karayolundan direkt girişi olan Marmara Kule'de yaklaşık dört bin metrekare ticari alan, iki yüz kırk altı adet konut ve home office, yaklaşık iki bin beş yüz metrekare sosyal tesis, çok özel bir teras katı ve yönetim katı bulunuyor. Marmara Kule'de çağdaş yaşama uygun bir artı birler yüz doksan beş adet. Güney cephesindeki bir artı birlerin muhteşem adalar ve deniz manzarası nefes kesiyor. Kuzey cephesindeki bir artı birlerse E beş karayolu üzerinden Aydos Ormanı'nın yeşiline bakıyor. Ferah yaşam alanları sunan iki artı birler sadece elli bir adet. Güney cephesinde yer alan bu iki artı birlerin adalar ve deniz manzarası keyifli bir hayat vaat ediyor. Marmara Kule'de iş hayatı, ev hayatı, sağlıklı yaşam, sosyal hayat hepsi bir arada. Marmara Kule'de Kartal'ın en kapsamlı sosyal tesisi inşa ediliyor. Yaklaşık iki bin beş yüz metrekare alanda üç kat üzerine projelendirilen sosyal aktivite alanları, sağlıklı bir yaşamın tüm gereksinimlerini yerine getiriyor. Yaz-kış kullanıma uygun yüzme havuzu, soyunma odaları, sauna, buhar odası ve Türk hamamı, sağlıklı bir güne merhaba demek veya günün yorgunluğunu atabilmek için sadece bir asansör uzaklığında. Lobi katında bulunan fitness center yedi yüz metrekare.
Marmara Kule'de yaşam için tüm hizmetler bir telefonla kapınızda. Marmara Kule'de konsiyaj, temizlik, araç yıkama, kuaför, kuru temizleme ve mini market gibi verilecek olan tüm hizmetler hayatı kolaylaştırıyor, yaşayanlara büyük vakit kazandırıyor. Marmara Kule'de üç yüz araçlık kapalı otopark bulunuyor. Marmara Kule'ye yapılacak yatırımlar yatırımcısına çok kısa zamanda katlanarak geri dönecek. Metronun yanı başında, Kartal Adliyesi'ne yürüme mesafesinde E beş karayoluna kesintisiz cepheli yaklaşık dört bin metrekare ticari alanı bulunan Marmara Kule'nin değeri, konumundan ve pek çok sektöre iş imkanı sağlayacağından katlanarak artacak. Ve Marmara Kule'ye yatırım yapacaklar bu doğru yatırımın huzurunu yaşayacak. Kristal formuyla parlayarak adını üstünde taşıyacak Marmara Kule'nin prestiji iş hayatına ve yaşama yansıyacak. İstanbul'un merkezinde yükselen bir değer. Marmara Kule. Gizer Işık İnşaat güvencesiyle.